Üçüncü testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Yapılan bir etkinlikte numaralandırılan kartların üstüne hücrenin keşfi ve hücrenin yapısı ile ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarının resimleri ve yaptıkları çalışmalar yazılmıştır. Tamam, buna göre verilen kartlardan hangisi hatalıdır diye bize sormuş. Şimdi Jansen ilk mikroskobu icat etti. Bu bilgi doğru. Leeuwenhoek suda yaşayan tek hücreli canlıları fark etti. Bakterileri buldu. Bu da doğru. Schleiden bütün bitkilerin hücrelerden oluştuğunu keşfetti. Doğru. Schwann bütün hücrelerin kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle oluştuğunu keşfetti demiş. Hayır, bu Schleiden'la birlikte tüm canlıların hücrelerden oluştuğunu ileriye sürmüştü. Keşfetmiş, bulmuştu. O zaman bunun nedenle bu bilgi hatalı. O zaman bizim cevabımız D şıkkı. 2. Öğretmen aşağıdaki malzemeleri kullanarak bir hücre modeli hazırlamak istiyor. Bu modelle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize sormuş. Malzemelerimize bakalım. Makas, saç jölesi, streç film, plastik tabak, ip, pipet, bir adet ceviz, birkaç fındık, nohut, fasulye, kelebek makarna ve mercimek. Bunları organel olarak kullanacak demek ki. Öğretmenin hazırladığı hücre modeli şekilde verilmiş. Tamam. Tabağı kullandığına göre yuvarlak bir hücre. O zaman bu bir hayvan hücresi. Bakalım. A şıkkı hayvan hücresini temsil etmektedir. Doğru. B. İpler kromozomları, nohut ve fındıklar kloroplastı temsil etmektedir. Şimdi burada iki tane hata var. İpler kromozomları temsil etmez. Zaten kromozomlar her an hücrede bulunan bir şey değil. Hücrenin çekirdeğinin içerisinde bulunuyor. Ayrıca burada çekirdeğin de dışında göstermiş bunu. Bu kromozomlar hücre bölüneceği zaman çekirdeğin içerisinde oluşan yapılardır. Bu ilk hata. İkincisi kloroplast demiş. Bu bir hayvan hücresi. Kloroplast sadece bitki hücrelerinde bulunur. Bu da diğer hata. İki tane hata var. Gene diğer şıklara bir bakalım. Nohutlar lizozomu, makarna Golgi cisimciğini, fasulye mitokondriyi temsil etmektedir. Olabilir. Sen bunları kendine göre belirlersin. Buna göre buradaki maddeleri bir organelle eşleştirebilirsin. D. Ceviz çekirdeği, saç jölesi sitoplazmayı, mercimek ise ribozomu temsil eder. Doğru. Ceviz yuvarlak, ortada çekirdek olabilir. Saç jölesi akışkan yarı saydam bir sıvı, sitoplazma olabilir. Mercimek de ribozomu temsil edebilir. Doğru. En küçük organel ribozomdu. Buradaki malzemelerin içerisinde en küçüğü de ribozom. Dolayısıyla ribozomu temsil edebilir. Bu da doğru. Cevaptan da emin olduk, B şıkkı. 3. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Bu görsele göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Şimdi burada bir hayvan, bir de bitki hücresi bize verilmiş. Bakalım, yapısında klorofil pigmenti bulunduran organel sadece bitki hücrelerinde bulunur. Evet, bu klorofiller kloroplastın içerisindeydi. Kloroplastlar da sadece bitki hücrelerinde bulunur. Doğru.
B. Besinlerin ve büyük moleküllerin parçalanmasından sorumlu organel sadece bitki hücrelerinde bulunur. Şimdi bu parçalanma görevini yapan lizozomdur. Lizozom bitki hücrelerinde zaten bulunmaz. Sadece hayvan hücrelerinde bulunur. Ama şöyle bir ayrıntı var. Lütfen buna dikkat edin. Test sorularında, denemelerde karşınıza çıkarsa bitki hücrelerinde lizozom bulunmaz ama ilkel bitki hücresi diyorsa, yani başında o ilkel kelimesini görüyorsanız sadece ilkel bitki hücrelerinde lizozom vardır. Buna da lütfen dikkat edin. Yani bitki hücreleri diyorsa lizozom yok. İlkel bitki hücresi diyorsa lizozom var. O zaman burada biz hatayı bulduk ama emin olmak için diğerlerine bir bakalım. Çiftler halinde bulunan ve hücre bölünmesinde görevli olan organel sadece hayvan hücresinde bulunur. Bu organel sentrozomlardır. Yani sentroaller bir araya geliyor. Sentroal çiftleri sentrozom olarak adlandırılıyor. Ve bu da sadece hayvan hücrelerinde var ve bölünmede görev alıyor. Bölünmeden sorumlu. Bu doğru. D. Hücre için zararlı ve fazla olan maddeleri depolayan organel bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur. Evet, koful hem bitki hücresinde vardır hem de hayvan hücresinde vardır. Ancak ayrım var. Hayvan hücrelerinde bunlar daha küçük ve çok sayıdayken bitki hücrelerinde daha büyük ve daha az sayıda koful bulunur. Bu da doğru. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. 4. Çok hücreli canlılarda benzer yapı ve özellikleri hücreler bir araya çalışarak yaşamsal faaliyetlerin devamlılığını sağlar. Bu görsele göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Şimdi burada K ile gösterilen hücre, altına yazalım. Hücreler bir araya geldi, doku. Aynı görevden sorumlu dokular bir araya geldi, organ. Aynı işlevi gösteren farklı organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Ve sistemlerin bütünü, yani tüm sistemler organizma dediğimiz canlıyı oluşturur. Tamam. Bakalım, tüm yapılar temelde K yapılarından oluşur. K neydi? Hücreydi. Evet, temelde hücrelerden oluşuyor. Farklı farklı hücreler. Bu doğru. L yapıları özel nitelikleri olan K topluluklarından oluşur. L dokuydu. Dokularda aynı görevle uğraşan, yani aynı görevi gerçekleştiren hücre topluluklarıdır. Bu da doğru. Farklı M yapıları P yapısı içinde koordineli bir şekilde çalışarak P'nin yaşamını devam ettirir. Şimdi M neydi? Organdı. Farklı organlar koordineli bir şekilde çalışarak organizmanın yaşantısını devam ettirir diyor. Doğru. Mesela boşaltım sistemi düşünelim. Boşaltım sistemi organları birbirleriyle koordineli bir şekilde çalışarak canlının yaşamını devam ettirmesini sağlıyor. Bu da doğru.
D. P yapısı farklı şekil ve görevlere sahip K yapılarından. Buradaki P organizma, K hücre. Doğru. Farklı şekil ve görevlere sahip hücrelerden oluşuyor. Tamam. K yapıları da farklı L, M ve N yapılarından oluşur. Hayır, şimdi K yani hücre daha küçüktür. Hücreler burada L, M ve N yapılarını oluşturuyor. Dolayısıyla bu bilgi hatalı.